Hello everybody and hello Tonguç.
Hello teacher, hello teacher.
I wanna say hello all of you with TEEN LIFE.
Oh my God, it's my life.
And oh my gosh. <laughs> It's your... Tonguç, senin yaş kaç?
Hocam benim on dört.
on dördüncü yaşın kutlu olsun. İşte sana bu.
Teşekkürler hocam. Sağ olun, sağ olun.
Pekala şimdi e,
Hocam benim hayatım hakkında mı konuşacaksınız?
evet, Teen Life'la ne demek biliyor musun Teen Life?
Hocam on İngilizce on demek.
Bu, ama bak burada teen yazıyor.
İki tane E olunca yüz oluyor hocam.
<laughs> Bir dakika.
Hani iki tane sıfır gibi.
Şimdi şöyle öğreteyim ben kardeşime. Diyor ki ergenlik dönemindeki çocukların hayatı.
Evet. Ha, anladım hocam.
Anlaştık mı?
Anladım hocam.
Hop başlıyoruz.
Of, aman Allah'ım.
Şimdi burada bunu aslında daha önceden hatırlıyor olman lazım. Şöyle ki şimdi TEEN LIFE Present Simple Tense üzerine, yani yazıyorum geniş zaman.
Evet.
Okey miyiz?
Evet hocam.
Geniş zaman üzerine kurulu bir konu, kitabımızın ikinci konusu.
Oo, anladım.
Anlaştık mı? Şimdi biz Basic English'te ikiye ayırmıştık. Demiştik ki tanım cümleleri ve demiştik ki fiil cümleleri.
Evet hocam.
Kardeşlerimize tanım cümlelerini anlatmıştık. Am is are'la oluşturulan cümlelerdi. Neydi? Bir özne vardı. Öznenin arkasından be fiili gelecekti. Am is are olur.
Emizar.
Harika. Ve biz bu öznenin ne olduğunu isimlerle bak. I am a teacher. Ben, ben bir öğretmenim.
Öğretmenim. Ben bir öğretmenim.
Süper. Nasıl olduğunu anlatıyorum. She is clever.
O zeki bir kız.
Harika. Ve nerede olduğunu anlatıyorum. They are in class.
O, o, onlar sınıftalar.
Harika. Şimdi Teen Life'da burada artık fiil cümlelerine geçeceğiz. Tanım cümlelerinden çıkacağız. Yani am is are devreden çıkacak.
Evet.
Am is are'ın dışındaki fiiller devreye girecek. Anlaştık mı?
Oo. Bayağı kazık, bayağı kazık hocam.
Süper olacak. On, hayır hayır kazık değil. Aslında bak çok kolay. Şimdi şunu bilmemiz lazım. Sana bir soru soracağım. Present Simple Tense'in yardımcı fiili nedir?
Do hocam.
Sana bir soru soracağım. Do ne demek?
E, do yapmak demek hocam.
Harika ama yanlış. Niye?
Aa.
Fiil olan do, bak fiil olan do yapmak demek. Ama İngilizcenin yardımcı fiili olarak kullanılan do'nun Türkçe karşılığı bizdeki geniş zaman eki olan R'dir. Ali okula gider.
Ha gider.
Şimdi birazdan göstereceğiz bunu.
Anladım hocam.
Hazır mıyız? Evvela şuna dikkat etmemiz lazım. I talk. Ben konuşurum. You talk. Sen konuşursun. We talk. On, biz konuşuruz. They talk.
Herkes konuşuyor hocam. Çok gürültü olması gerekiyor burada.
Herkes, onlar konuşurlar. Şimdi he, she, it ve buna tekabül eden öznelere bak. He talks. O konuşur.
Neden S gelmiş hocam?
Onu söyleyeceğim. She talks. O konuşur. It talks. O konuşur. İngilizcenin şöyle bir mantığı var. Bana çok saçma geliyor. He, she, it ya da buna eş gelen özneler. Mesela my mother, my cat.
Evet hocam.
Ana fiilinin arkasına s getireceksiniz arkadaş diyor.
Aa.
He, she, it öznesini bu şekilde ayırıyor.
Olmasaydı olmazdı yani.
Olmayaydı çok iyi olurdu aslında. Bana göre hani gereksiz bir olay. Şimdi izle.
Arkadaşlarıma müthiş bir bilgi vereceğim.
Evet hocam.
I eat a sandwich at school in the morning ya da in the mornings. İkisi de kabul.
Ne diyor hocam burada?
Söyleyeceğim. Bir kere neyi unutmayın? Özne ile fiilin arasında her zaman gizli bir do var.
Ha.
Şimdi bu do ne biliyor musun? İngilizcenin Türkçe'ye çevirisine bak.
Evet.
Özneyi al, sona git. Şimdi bak. Sabahları, doğru mu?
Evet hocam. In the morning sabahları
Harika. Okulda sandviç ye r r ya.
okulda sandviç ye her yerim.
Ha, yer, bu da m'yi karşılayacak.
Oha, tersten okuyoruz yani.
Tam tersi.
O İngilizce tam tersi mi?
Abi evet. Yani
Abi inanılmaz bir şeymiş hocam.
e, şöyle bir durum var Tonguç'um.
Hocam o zaman bizim bayağı zorlanırız bu dilde ya.
Ya şimdi bak, adamların şeridi bile bizim bizim trafik ne taraftan akıyor?
Aa doğru, sağ, onlar soldan akıyor doğru.
Anladın değil mi? Bizim direksiyon ne tarafta? Solda. Onun direksiyonu ne tarafta? Adamların her şeyi ters bize göre.
Aman Allah'ım ya.
Bak bir daha yapıyorum. I eat a sandwich at school in the mornings.
Evet.
Sabahları okulda sandviç ye.
Sabahları okulda sandviç.
Bak R burada.
Evet.
Senin yerim.
Sandviç yerim.
Bu kadar basit.
Aa.
Neyi unutmayacağız? Bazıları diyor ki hocam buradaki yardımcı fiil does diyor. Hayır, does değil, do. Hep do. Bunu unutma.
Ha tamam hocam.
Özne ile fiilin arasında gizli bir o kadar.
Do var.
Konu kapanmıştır. İzle. She drinks milk in the kitchen at nights.
Anladım hocam.
Geceleri bak mutfakta, bravo, süt iç.
Geceleri mutfakta süt içer, içer.
Bu kadar basit.
O içer.
Harika. Bu kadar basit. Biz buna fiil cümlesi diyeceğiz.
Anladım hocam. Anladım hocam.
Süpersin. Devam ediyorum.
Of ne yoğun bilgi aldım ya.
Şimdi Tonguç, burası çok önemli.
Beynim yanıyor hocam şu anda.
Ark <laughs> Arka, arkadaşlarımıza e, dikkat etmesi gereken ikinci bir husus verelim.
Gerçekten başladı. Bol su içsinler, beyinleri şu anda alev aldı.
Evet evet su, su hakikaten ha bak yani böbrek taşına iyi gelir.
Ha.
Present simple tense devam ediyorum. Present simple tense'in yani geniş zamanın zaman ifadelerini vermek istiyorum.
Evet hocam.
Time expressions. Zaman ifadeleri. Yazayım mı buraya zaman ifadeleri diye?
Ee, yok hocam anladım.
Artık o kadarını anladın. Every day, every week, every month, every year.
Her gün, her hafta, her ay, her yıl. Of ne demek istiyor ya bu?
Every <laughs> Every'nin bir özelliği var. Bu kelimeyi bütün her yerde kullanabilirim. Yani every morning, every day, every night. Every bizim jokerimiz.
Every night, party, party, party.
Süper. Şuna bak şimdi. In the morning, sabahleyin, sabahları nasıl istersen. In the afternoon, öğleden sonraları, öğleden sonraları.
Evet hocam.
In the evening, akşamları.
Akşamları.
Okey miyiz? Şuna dikkat et. At night. Şimdi günü dörde böl. Günü dörde böl.
Evet hocam.
Şöyle sabah, öğleden sonra, akşam, gece.
Akşam ve gece.
Gece haricindekiler in'le kullanılacak.
Aa.
Gece in the night denmez mi hocam?
Şöyle diyoruz yani, hayır, şarkılarda geçer. In the night bilmem ne var ya hani.
Evet hocam. Bir daha söyler misiniz hocam?
Ha ama <laughs> yo yo söylemem. Hayır hayır.
In the night.
<laughs> İzle.
Nı nı nı.
At night.
Evet hocam.
Geceleyin bak. At midnight.
Evet hocam.
Gece yarısında. Şuna dikkat et.
Ha, geceli olanlar hep night. Et.
Tabii tabii. Tam mesela bak şuna dikkat et. Kadran üzerinde yani saat üzerinde noon tam on ikiyi bize gösterdi. Doğru mu?
Tamam hocam.
Dolayısıyla at noon. Tek vakit. Tık. Yine at'le kullandım.
Ha.
Şimdi Amerikalılarda on, on weekends kesinlikle var. Amerikalılar şunu yapıyorlar, söyleyeyim sana. On weekends. Ama sınavda arkadaşlarım dikkat etsinler. Onlardan bu istenecektir. At the weekend.
British.
Evet.
Anladım hocam.
Tamam mı? At the weekend. Dolayısıyla zaman ifadelerime dikkat edilsin.
Tamam hocam. Bunları ezberlememiz gerekiyor değil mi hocam?
Yoksa Tong lütfen.
Tamam.
Yoksa üzülürsün Tonguç. Şimdi zaman ifadelerinden sonra frequency adverbs yani sıklık zarfları yapacağız.
Bu ne demek? Türkçesi bile anlamsız.
Sıklık, sıklık. Bir fiili ne sıklıkta gerçekleştiriyorsun? Mesela daima.
Hocam her gün ben mutlaka eee şeye gidiyorum hocam.
Ha, ne yapıyorsun?
Eee lavaboya, tuvalete gidiyorum hocam. Günde bir kere eee, e, tuvalete gidiyorum.
Harika. Ee, <laughs> tamam, iyi.
Duş alıyorum. Duş alıyorum ama.
Yüzünü, ha tamam. Tuvalette duş alıyorsun.
Yanlış söyledim hocam.
Çok iyi.
Bir, bir tane duş alıyorum.
Nereni yıkıyorsun? Ne, tamam bir dakika. Duşta.
Eee, vücudumu yıkıyorum ve tertemiz oluyorum hocam.
Evet, tuvalette mi yıkıyorsun?
Hayır hocam, o yanlış söyledim, duşta.
Yanlış söyledim. Tamam. Peki. Always. Daima, hep manasına gelir. Mesela I always go to work. Hep işe giderim gibi.
Anladım hocam.
Usually, genellikle.
Yani
Şimdi şuna dikkat et. Usually. Bazen böyle duyacaksın.
usually mi?
Usually. Bazen de böyle duyacaksın.
Usually.
Usually, usually duyabilirsin.
Anladım hocam, tamam.
Tamam mı? Duyabilirsin. Pekala. Often.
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 İngilizler often diyor değil mi hocam?
Often. Birçok şekilde çıkacak. Sık sık.
Anladım hocam.
Buna bak. Sometimes. Ara sıra demek. Bazen demek. Hani üç dört kere yapıyorsun o işi.
Evet hocam.
Bak. Haftada mesela bir haftada yedi kere çay içiyorsun. Bir haftada altı kere çay içiyorsun.
Anladım hocam.
Bir haftada beş kere içiyorsun.
Evet hocam.
üç veya dört kere içiyorsun.
Aa, anladım. Şimdi anladım.
Anlaştık mı?
Şimdi anladım.
Pekala. Devam ediyorum frequency adverbs'e. Sıklık zarflarıma devam ediyorum.
Of, ne kadar fazla varmış.
Seldom.
Aa.
Nadiren. Nadiren. Yani şöyle bir iki defa falan içiyorsun çayı.
Yani çay içiyorsun ama yılda bir yani.
Yo yo hayır. Bir haftada iki defa düşün.
Ha, anladım hocam.
Rarely and hardly ever. Aslında ben bu ikisini aynı görüyorum.
Ha.
Haftada bir kere. Yani yedi günde bunu bir kere yaptığını düşün.
Anladım hocam.
Never.
Sıfır, hiç içmiyorsun.
Ölümüne. Ölümüne.
Oha, nasıl bir şey ya? Ay hiç çay, çay içmez mi insan hocam yani?
Çay olayı yok abi. Hayır, misal be oğlum.
Nasıl bir Türk bu insan?
Misal be oğlum. Misal abartma ya.
Yani nasıl, nasıl bir insan yani? Ben çaya bayılıyorum hocam.
Bir şey, bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Şimdi bu kızın dirseği mi bu? Şu dirsek çıkıntısı.
Hocam çiban çıkmış orada. Çiban çıkmış orada.
<laughs> Bu dirsek çıkıntısı.
O sivilce hocam. O da çiban.
Bu adam. <laughs>
Patlatalım aynen.
Aynen devam. Şimdi son.
Other frequency adverbs.
Ya üzüldüm şimdi. Son dediğiniz ya, üzüldüm ya.
Ha, bir dakika. Other frequency adverbs. Diğer sıklık zarflarına bakıyoruz.
Anladım hocam.
Once a day. Günde bir kere.
Günde bir...
Temiz.
Hocam once a day ben mutlaka e, şeye gidiyorum.
Hı. Hı. Söyle.
E, duş alıyorum hocam.
Günde mesela. I take a shower once a day. Günde bir kere temizinden duş alırım.
Once a day.
İzle. Twice a week. Haftada.
E, twice a week I go to cinema.
Mesela I go to cinema twice a week.
Nasıl bir adammış? İki defa sinemaya mı gidiyor haftada ya?
Para var abi adamda. Three times a month.
E, ayda üç kere de şey gitsin.
Ayda üç kere ne yapsın?
E, şey yapsın. Doktora gitsin.
<laughs> Kim bilir ne sıkıntısı var çocuğun.
Hay Allah ya.
Pekala. Four times.
Cırcır olmuş hocam.
<laughs> Dur be oğlum. Four times a year. Five times a year. Yani bundan sonrasında once, twice, three times, four times diye devam edeceğiz.
Ha. Anladım hocam. Ya böyle kendimiz bir
Sıklık zarfı, diğer sıklık zarflarımızda. Anlaştık mı? Pekala. Bir ödüllü soruyla bitiriyoruz. Hazır mıyız?
hazırım hocam.
Anlatacağım. Adam drinks coffee once a week.
Adem mi? Bizim Adem mi hocam?
Evet, Adem isminden geliyor, doğru.
Anladım.
Ee, haftada bir kere bu kardeşim ne yapıyor?
E, kahve içiyormuş hocam.
Kahvenin gözüne vuruyor. Dolayısıyla so burada bunu niye yapmışız bilmiyorum. Buraya bir sıklık zarfı istiyorum. Yani often, usually bilmem ne. Anlaştık mı? Today, that sonra esniyorsun ha, esniyorsun.
Anladım hocam. Anladım hocam. Pardon hocam, çok özür dilerim.
Terbiyesiz, terbiyesiz.
<laughs>
Okay. I want to finish my program today with tonguç Akademi dot com if you want to see our videos here.
Allah Allah.
That's okay.
Yeah, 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 yeah.
So, and you finish here. You finish.
Oh, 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 oh.
Yeah, that's okay. Just go. You finish here. You okay?
My God.
You never forget to, what is this?
Like, like our video.
And never forget to get in.
What's up? Uh, you know.
And that one is very important for us. Yeah, previous videos are waiting for you and the next one. So, tonguç Akademi dot com.
Thanks, teacher.
See you later. We're just waiting for your big...
Thank you. See you later, alligator.
<laughs>
For a while, crocodile.